Türkiye'nin köklü yükseköğretim kurumlarından birisi olan Dokuz Eylül Üniversitesi, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından başlattığı örnek dayanışma hareketine hiç ara vermeden devam ediyor. Bu süreçte çeşitli sosyal yardım ve destek faaliyetlerini depremden etkilenen şehirlere ulaştıran DEÜ, bölgeden gelen talepler doğrultusunda ihtiyaçlara cevap vermeyi sürdürüyor. DEÜ Rektörü Profesör Doktor Nükhet Hotar'ın Ocak ayının ilk haftasında gerçekleştirdiği Malatya ziyaretinde kendisine iletilen mescit talebi de bunlardan biri.
İnşallah. Sağ olun. Allah razı olsun.
İşte biz de bu dayanışmanın bir parçası olduk diye düşünüyoruz. Ülkemizin gösterdiği bu eşsiz dayanışma ruhunun ve sonuçtaki fiiliyatının bir parçası olmak Dokuz Eylül Üniversitesi olarak çok kıymetliydi. İşte bu dayanışmanın bir parçası olduğumuzu bugün burada bir kez daha gördük. Aslında her gün bir şekilde görüyoruz, geldikçe de fiilen yaşıyoruz. Çünkü dün yeni birkaç talep aldık. İşte konteyner kente ilişkin birçok ihtiyaçları tabii ki ilgili kuruluşlarca, devletimizce karşılanıyor. Ama bizim de yapabileceğimiz birkaç şeyi bizden istediler. Biz de işte bir kısmını çok hızlıca, belki de bir on beş gün içinde, işte bir kısmını döndükten sonra ilgili kurumlarla görüşerek yerine getireceğiz.
Depremin en çok etkilediği illerden birisi olan Malatya'da, Malet iki Konteyner Kent içerisine konteyner mescit kurulumu için kolları sıvayan Dokuz Eylül Üniversitesi çalışmalara hızlı bir şekilde başladı. Mescidin inşa edilmesinin ardından Malatya Valiliğine devredilmesine ilişkin protokol, DEÜ Yapı İşleri ve Teknik Daire Başkanı Mücahit Vural ve Malatya Valiliği İl Afet ve Acil Durum Müdürü Mustafa Türker tarafından imzalandı. yüz seksen metrekare alana sahip olan mescit hizmetini değerlendiren DEÜ Rektörü Profesör Doktor Nükhet Hotar, yapının yalnızca mescit olarak değil, acil durumlarda konaklama amaçlı da kullanılabileceğini belirtti. Mescidin kadın ve erkekler için ayrı bölümlerinin olduğunu ifade eden Rektör Hotar, Dokuz Eylül Üniversitesi'nin depremlerden etkilenen şehirlere desteğini sürdürmeye devam edeceğinin altını çizdi.
Bu dayanışma ruhunu biz kendi adımıza en üst düzeyde gösterebildiğimizi düşünüyorum. Bundan sonra da göstermeye devam edeceğiz.